Herkese merhaba. Bugün size taş boyama anlatacağım. Bu arkadaşların da yapıldığı gibi gördüğünüz şunların hepsi taş boyamayla yapıldı. Bugün biraz bunun hakkında konuşacağız. Şimdi şöyle aslında bir uygulama da yapacağız. Öncelikle bu işte neler lazım bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bize oval taşlar gerekiyor. Aslında taşın şekli çok önemli değil. Gördüğünüz gibi burada çok küçük taşlarım da var. Ve bunlara da her şey yapılabilir. Hatta ben bu küçükleri toplayıp üstüne nazar boncuğu çizmeyi düşünmüştüm. Ama nazar boncuğunu ne yapacağım? Şu an benim işime <laughs> yaramadığı için yapmadım. Ama en basitinden nazar boncuğu da yapılabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle en çok sevilen örneklerimden birisi bu. Kapış kapış gitti <laughs> diyebilirim. Herkesin çok hoşuna gitti. Penguen kardeşler. Ben bunların hepsini aslında internet üzerinden buluyorum. Pinterest, Google görsel arama gibi yerlerden kendiniz hani taş boyama vesaire yazarak örnekler araştırabilirsiniz. Çok fazla örnek var. Çok kolay ve çok zor çizimler var. Zorlara zaten giremedim daha henüz. Ama bu çizimlerin hepsini kendim yapıyorum. Burada işte yengeçtir. Ondan sonra balık. Balık basit zaten. Balığı kim çizemez ki? Hepimiz çizebiliriz. Ahtapot gibi. Bunların çizimlerini de kendim yapıyorum. Ve sonra boyama işlemine geçiyorum. Şöyle bir şey var. Şimdi ben bunlar sadece size gösterebildiğim örnekler. Çünkü elimde şu an bunlar var. Ama aslında Instagram sayfamda çok daha fazla örnek görebilirsiniz. Hani über fazlalık beklemeyin. Çünkü az yaptım henüz diyebilirim. Çünkü bu işe daha başlayalı 2-3 ay oldu. Ama çok severek yapıyorum. Boş zamanımı bununla değerlendirmeyi tercih ediyorum. Instagram sayfamı aşağı açıklama bölümüne yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bunun için ne gerekiyor? Bunlardan başlayalım. Önce şu arkadaşları şöyle birazcık geri çekelim. Hop, pardon. Bunlar da gidiyorlar. Bunlarla çocuğunuzu sevindirebilirsiniz. Bu gözleri de ayrıca bir süpermarket zincirinden almıştım. Kırtasiye döneminde çok fazla böyle ürün satılıyor. Gördüğümde hemen alıp bunu değerlendirmeliyim diye düşündüm. Ve direkt benim envanterime girdiler diyebilirim. Bunlar bize burada durup eşlik edebilir bence bu sürede. Öncelikle bize bunun gibi oval taşlar gerekiyor. Bu taşları genelde böyle AVM'lerde, çimlerin dibinde görebilirsiniz. Bunlar satılıyor. Yani hiç bulamazsanız satın alırsınız ya da gidip benim gibi plajdan böyle taşlar da toplayabilirsiniz. Şöyle bunu abimin arkadaşı Onur, çok teşekkür ederim Onur'a buradan. Bana Arabistan'dan getirmiş böyle bir taş. Çok güzel. Arabistan'a gidip beni düşünüp taş getirmesi çok hoşuma gitti gerçekten.
Bir tane böyle bir taş vardı. Bu da mesela böyle bunlar gibi ayakta durabilen. Bunlar benim şansıma denk geldi. Ayakta durabilen ve üçü farklı <laughs> boylarda. Tam penguen olmaya elverişli taşlardı. Bu da aslında onun gibi bir şey ama bu penguen olmaz. Bu anca aslan falan olabilir. Aynı zamanda bu taşlarım gibi topladığım bir ton taş arasında bir şey daha fark ettim. Şöyle bir taşım varmış. Burada geliyor. İşte bu. Bunu ben kuğuya çok benzettim. Hatta burada çizimin deneme olarak yaparken aa çok güzel oldu diye bıraktım. Şöyle göstereyim, belki daha net görünür. Bunu ben bir kumru, bir kuğu, ne derseniz artık bir uyuyan kuş yapmayı düşünüyorum. Hem kolay bir başlangıç olur diye düşündüm burada anlatmak için. Şimdi o zaman malzemelere geçelim. Taşımız bu, gördüğünüz gibi. Durmuyor. Biraz zor duruyor. <laughs> Bazen duruyordu, bazen durmuyor. Ama bunun arkasına şunlar gibi, şurada gösterdiğim taşlar gibi bir tane normal taşla buraya silikonla yapıştırarak destek yapabilirim. Destekle duracağını düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi durdu. Öyle bir destek yapacağım sonradan silikonla. Bu arada bu taşları boyayıp hani bir tuvalin üstüne de yapıştırıp çok güzel tablolar elde edebilirsiniz. Bu arkadaş burada dursun. Şimdi boya. Boya lazım oluyor tabii ki de. Akrilik boya kullanıyoruz. Ben bunu kırtasiyeden en basitinden almıştım. Ama genelde bu tüp şeklinde sıkılmalı boyalardan kullanıldığını gözlemliyorum. Çünkü karıştırması daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar temel renkler. Her ton rengini bulmak çok zor. Aradım. Hani yeşilin 3 tonu olan akrilik boyalar buldum ama daha fazlasını bulamadım. Ya ressam birileriyle görüşmek lazım belki. Karıştırmak için böyle bir yoğurt kabının kapağını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi <laughs> burada karman çorman bir paletim var. Kendi yarattığım. Böyle kenara koyalım bunları. Boyalarımız, palet, taşlara çizimde kullanacağımız bir kalem. Rotring 035 kullanıyorum. Bunu da bana bu işi yapan bir arkadaşım vardı iş yerinden. Ona merak ettim, sordum, ben el işleriyle ilgileniyorum, bunu nasıl yapabilirim diye. O kendi anlattığı 05-07 ile de tabii ki olur. Ama onlar hani daha böyle tortu bırakıyor, biraz daha kalın ve zor oluyorlar. Taşlar çünkü pürüzlü olduğu için siz sürdükçe çok fazla toz çıkacak. Aynı zamanda bir silgi de kullanmanız mutlaka gerekecektir. Çünkü çizim sırasında çok fazla çizip silme işlemi yapacağınıza eminim. Onun dışında başka şöyle asetat kalemlerim var. Bunlar kontür için kullandığım kalemler. Daha önce kurşun kalem kullanıyordum ama kurşun kalem yeterince güzel etki vermiyor. Şunu görebilirsiniz. Şöyle bu uygulamada kurşun kalemle kontür çizdim ama o kadar güzel durmuyor. Ama oysa ki şuraya baktığımızda bunların mesela kaş kirpikleri asetat kalemiyle. Tabii vernik, sprey vernik sıkıyoruz. En son gördüğünüz gibi parıldama ondan kaynaklanıyor. Bu sprey vernik bu kalemi dağıtabiliyor. Bu yüzden çok iyi kurumasını beklemek lazım ve bayağı bir uzaktan sıkmanız gerekiyor.
Şimdi bence boyamaya geçelim. Ben size şunu öneriyorum. Ne kadar bu örtüyü kirletmeyi göze alsanız da altına bir mutlaka gazete serseniz iyi olur. Aynı zamanda yanınıza mutlaka havlu peçete alın. Çünkü bu fırçanızı suda yıkadıktan sonra oraya böyle bir suyunu silmek isteyeceksiniz. O zaman şimdi boyama kısmına başlayalım. Evet, kumrumuzu boyamaya hazır mıyız? Bence önce küçük bir detay olan gagasını boyamaktan başlayalım. Turuncu kullanacağım bunun için. Şimdi şöyle bir karışım yapmayacağım için direkt boyanın içinden turuncuyu kullanabileceğimi düşünüyorum. Bunun için paletimi kullanmaya gerek yok. Ama tüp boya kullanırsanız evet paleti sıkıp, yani palete sıkıp turuncuyu kullanmanız daha kolay oluyor tabii. Bu arada astar sürmüyor musun sorusu bana çok fazla geldi. Şöyle koyu renk taşlarda aslında astar sürebilirsiniz. Renkleri daha güzel ortaya çıkarır. Ama beyaz boya buna dayanmıyor, ben size söyleyeyim. <laughs> O yüzden ben çok kullanmıyorum ama yine de kötü de durmuyor. Yani kurtarıyor diyebilirim. <clears throat> Gördüğünüz gibi burnunu ortaya çıkardık. Şimdi siyahla iki tane küçük şuraya burun deliği yapalım bence. Bu arada şu kalemleri de buradan kaldırabiliriz şu an işimiz olmadığı için. Keşke size çizim aşamasını da gösterebilseydim. Ama çizimi ben daha önceden denemek için yapmıştım. Ve çok ufak çizimler var burada. Sadece hani burnunu çizdim. Şurada bir göz var küçük. Burada da burun delikleri var. Onun dışında şuraları zaten taşın kendi kıvrımlıydı. Bu araları çizgi çektim. Bunda hani zor bir şey yok. Bu yüzden size hani gösterebileceğim bir şey zaten yoktu. Şimdi siyahla iki küçük burun deliği yapalım. Gayet güzel oldu ama biraz sanki şu <laughs> burun deliği biraz yukarıda mı oldu ne? Olmadı, şu turuncuyu biraz oraya <clears throat> yukarı doğru kaldırarak hani nasıl diyeyim, şöyle yukarıya uzatarak bu işi kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Ve bu fırçayı <clears throat> bir fırçayı kullandıktan sonra tekrar kullanmayacak olsanız bile suyun içinde bırakmayın. Her zaman çıkarıp hani bastırın, suyunu alın. Tekrar kullanım durumunda suyu alınmış hazır olsun. Çünkü sulu bir fırça gerçekten boyayı üstüne almıyor. Çünkü bunlar hani suyla giden boyalar. Bir leke vesaire olduğunda direkt suyla silebilirsiniz. Hani bu açıdan güzel ama dediğim gibi boyayı tutmama durumu oluyor bu sefer.
Şuradaki açığa taktım bu arada. Bunu her seferinde boyayacağım. <laughs> Şuraya dediğim uzatma işlemini yapalım şimdi. Evet, şişman gözlü kuğu yaptım arkadaşlar şu an. Çok da kötü olmadı bence. Tok gözlü kuğu oldu. <laughs> Tam anlamında değil ama böyle bir kuğumuz var elimizde. Şimdi aslında burada gagasına kontür çekilebilir şu an dediğim, yani biraz önce söylediğim asetat kalemleriyle şu an kontür çekebiliriz. Ama ben bunu sona bırakıyorum. Niye? Çünkü şimdi beyaz kullanacağız. Beyazla her yerini boyayacağız. Ve boyadıktan sonra yine turuncunun üstüne kaçırabilme durumumuz vesaire var. O kontür tam hatları belirleyeceği için bunu sonraya bırakıyorum. Şimdi bol bol beyazı öldürürcesine kullanalım. Bu arada hani buralara biraz grilik de atılabilir. Böyle de bir şey var. Şu arada ufacık bir çizgi çekmişim ben. Hani oraya da bir katman belki oluştururum diye. O açıdan o çizgiyi korumaya çalışıyorum şu an boyarken. Aslında böyle bile güzel oldu yani. 3 kanadı varmış gibi. Göbek kısmını başka renge boyasak çok hoş olabilir.
Bakın çok tatlı oldu. Çok tatlı bir kuşumuz oldu. Şimdi buralarına şöyle tekrar ikinci kata geçiyoruz diyebilirim. Kuşun arka tarafını ben şu an boyamayacağım. Ama isterseniz tabii ki de boyayabilirsiniz. Hani iki taraftan da aynı görünmesi için. Ama ben biraz hani taşın kendini gösterebilmesi için böyle bir tarafının taş kalması gerektiğine inanıyorum. Şuraları hala bırakıyorum. Ona şaşırıyorsunuz değil mi? Oraları ben birazdan siyahla kontür geçeceğim. Çok güzel oldu ya. Şuraya da sadece yapmak istiyorum. Bir de taştaki delikleri, taş her türlü boyayı emiyor. Bana bunu daha önce arkadaşım söylemişti. Evet, gerçekten bunu ben <laughs> kendim deneyimledim, gözlemledim. Şu taştaki delikleri mutlaka böyle tekrar tekrar üstünden geçin. Şimdi gelin şuraları siyah boyayalım. Yanlışlıkla kulak deliği yaptım kuşa. Ama hiçbir yanlışta üzülmek yok. Bu sonuçta sizin sanat eseriniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Ayrıca hemen onu beyazla yok edebiliriz. Siyah çok hoşuma gitmedi. Siz siz olun. Beni dinlemeyin. <laughs> Ama şöyle bir şey yaparız. Üstünden birazcık böyle beyaz dokundururuz. Belki ne bileyim grimsi olur, güzel olur. Yani taşın kendi haliyle, gri haliyle daha güzeldi. Ben sadece hatları keskinleştirmek için tekrar <laughs> yaptım ama gereksiz bir şey oldu galiba. Gördüğünüz gibi biraz grileştirdik. Şimdi çok daha güzel oldu.
Böyle. İşte kuşumuz hazır. Bence mükemmel oldu. Acaba kafası biraz boş mu kaldı? Kafasını da böyle bir siyahlı miyahlı bir şeyler mi yapsak? Şöyle şuraya 2-3 tane böyle saç mı atsak? Bakalım yapabilecek miyiz? İnşallah bozmam. Gerçi bozarsam dediğim gibi direkt üstünden siyahla, siyah diyorum, beyazla geçeriz. Ama şu an ben buraya su dokundurduğum için ne sürsem dağılıyor. Fırçam da biraz şeydi, ıslaktı. Kuşumuzun kafasına hafif grilik yaptık. Hatta şuraya da yapabiliriz. Ben artık abarttım biraz. Bunu bulmuşken şöyle. Şimdi bunu hem suyla hem de beyaz boyayla yok edeceğiz. Korkmayın, bir şey olmayacak. Hiç olmadı. Dediğim gibi beyaz boyayla işi kurtarırız. Elimle müdahale etmek istiyorum çünkü siyah bir yere toplandı ve geçmiyor. <laughs> Ben bazen böyle bir şey izlerken ah mahvetti, İşte öbür türlü daha güzeldi falan <laughs> dediğim çok oluyor. Büyük ihtimalle şu an öyle diyenler oluyordur. Ama dediğim gibi hani beğenmiyorsanız bu şekilde böyle yapmayın. Direkt beyaz boyayın. Ya da işte dediğim gibi bunu denedikten sonra beğenmezseniz de ne yapabilirsiniz? Hemen beyazla, full beyazla boyayıp düzeltebilirsiniz. Boyalar sizin ellerinizde zaten. Hatta ben biraz kapatacağım çünkü bunu kimse anlamaz. Onun gri ton katmaya çalıştığımı, insanlar kirlettiğimi, elimle yanlışlıkla boyadığımı falan zannederler. O yüzden şöyle biraz Evet. Bence böyle daha güzel oldu. Hani çiğ beyazdan kurtarmış olduk. Sadece grili beyazlı bir ton yaratmış olduk. Bakın en azından artık kıvrımları var yani. Evet, kumrumuz hazır. İstediğiniz kişiye armağan edebilirsiniz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Çok tatlı bir kumru oldu. Bu da dediğim gibi daha sonra sprey vernikle üstünü tamamen vernikleyeceğiz. Bembeyaz çok tatlı bir kuğu olacak. Şurayı biraz da uzatabilirmişiz gibi <laughs> geldi bana şu an. Ama artık ellemek istemiyorum. Bence gayet güzel. Sadece son olarak <clears throat> size de daha önce bahsettiğim gibi örneğini göstermek için. Bu arada artık boya yapmayacağım için bunları içinde bırakıyorum. Sorun yok bu konuda. Size daha önce gösterdiğim için, yani bahsettiğim için örneğini göstermek üzere kontürle çizim yapacağım sadece. Bu arada kalemlerim de artık taşa boyamaktan bitmiş durumda. Evet, kontürlü haliyle daha güzel oldu. Şu daha önce düzeltmeyi unutmuşuz. Burun deliklerini de direkt böyle maviyle iki nokta halinde düzeltebiliriz. Bu şekilde bugün anlatacaklarım bu kadardı. <clears throat> Kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Sonra biraz kurumasını bekleyip vernikle tamamen verniklerseniz çok güzel olacaktır. Başka videolarda görüşmek üzere. Bakalım bir sonrakine ne yapacağız? Hani şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Çünkü bu ara en çok odaklandığım şey bu. Belki takı tasarımı yapabiliriz. Belki başka doityourself videosu yaparız. Kendimiz karar vereceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lütfen abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.